Arkadaşlar merhaba, ben RÜŞTÜ Hoca. Ne yapıyoruz? Sıfır Hata kampında 3. video ile karşınızdayız. Yazım kuralları 3 hocam. 1'i biliyorsun. 2'yi biliyorsun, fena değildi. 2 baya baya ağlattı. 3'te bakalım neler olacak. Çok iyi bir iki tane kuralı cebe koyacaksınız, onu söyleyeyim. Vallahi hocam çok iyi oldu dediniz, kesinlikle diyeceğiniz 2-3 çok net sözcük var, onu söyleyeyim. Onun dışında genel itibariyle arkadaşlar inanılmaz bir video ile karşınızdayım. Çok yol aldıracak size. Metin içerisinde göre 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 şu olacak bu kamp sonrasında. Abi sorulara baktığınız zaman ne kadar zor kolay ne olursa olsun. A şıkkı ya öyle kısa gelecek ki sana bu ne diyeceksin ya? Bir zahmet ben bu cümlede yazım yanlışı bulayım diyeceksin. Çünkü metin üzerinde çalışma çok yapmıyoruz biliyorsunuz ki. Yani sınava hazırlık aşamasında sürekli soru çözüyorsunuz. Çöz çöz çöz, konu soru konu soru konu soru. Metin üzerinde uygulamalar inanılmaz yol aldıracak. Çünkü ya artık hocam yeter vallahi yoruldum metinden buluyoruz dediğiniz an itibariyle artık sorulara çoktan geçmiş olacağız. Ve orada şıklar inanılmaz rahat gelecek size. Hiç uzatmayalım, gel isterseniz bunu beraber ispatlayalım hocam. Şöyle azıcık yukarı bunu taşısam, sadece metni görsek, kalemi şöyle işaretlesem, kalemimi buradan bir alsam, süper küçük bir deneme yapsam, yazıyor mu görsem, silgili azıcık silsem, kaleme tekrar tıklasam. Evet hocam, tamamdır, süper. Başlıyoruz. Sağlam bir metin sizi bekliyor. Bakalım kaç tane yazım yanlışı çıkacak, kaç tanesini siz bulabileceksiniz. O zaman vakit kaybetmiyoruz. Şöyle çekildim hocam, zaten PDF var sizde, hatta çekilmedim, dur şöyle kapattım. Hadi başlıyoruz. Ne diyor? Stüdyonun ışıkları söndü. Propaganda yapacağını söyleyen kişi sessiz bir halde odadan çıktı. Bakalım burada yazım yanlışı var mı? Bulanlar kimler? Hadi bakalım. Stüdyo kelimesinde bir sıkıntı yok. Öyle, o kadar da değil. O kadar da değil. Propaganda hiç fena değil. O, A, A, propaganda süper. Söyleyen kişi hiçbir sıkıntı yok gibi. Ama bir yerde bir yazım yanlışı var. Nedir hocam o? Tabii ki sessiz bir halde derken A'nın üzerinde şapka olması zorunluluğu. Bunu artık oturttuk biliyorsunuz. Hal ifadesi eğer sebze meyve satılan, balık satılan vesaire olan bir hal olsaydı, ha söylerken yine hal desek de A'nın üzerinde şapka olamazdı. Ama durum, vaziyet anlamındaki halin A'sında şapkamız var arkadaşlar, haberiniz olsun. O zaman uzattık, devam. Binbir zahmetle hazırlandığını söylemişti. Binbir zahmet derken yani türlü türlü zahmetler, binbir çeşit gibi adeta, binbir bitişik olmalı arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Aman çok iyiydi bu da. Zahmetle hazırlandığını söylemişti. Yani 2'de 2 yapan varsa vallahi yazsın ya, abi ben yaptım desin ya. Aynen böyle, abi ben ya, hoca dursun bir gün. Abi ben yaptım abi. Bu. 2'de 2 yaptım abi kesin yazsın. Net. 2'de 2 yaptım abi yorumlarını merak ediyorum şu an. Gerçekten çok iyi bir başlangıç. Yoksa bitişik ayrı vesaire. Tamam hakimiz ama bunlar tehlikeli. Aslında çal yaka götürülmesi de ani oldu. Çal yaka etmek arkadaşlar bir deyim biliyorsunuz. Yaka paça götürmek. Aniden apar topar götürmek anlamlarına gelen bir deyim. Fakat burada Bitişik yazılması gerekiyordu. Yakayı çalmak anlam kaybı bariz, bitişik olmalı. Devam ani oldu. Baş müfettiş böyle istemiş. Baş sözcüğü sıfat tamlaması kuruyorsa bitişik yazılır, uyuma. Doğal olarak burada hangi müfettiş? Baş müfettiş değil mi? Bariz bir sıfat tamlaması görüyoruz ve tabii ki bitişik olmalı, sıkıntı yok. Devam. Böyle istemiş. Kadir Bilmez olduğunu daha önce de söylemişlerdi diyor. Kadir Bilmez ifadesinde de hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Onda zaten bitişik yazıyoruz değil mi? Değer bilmez, kadir bilmez cebinde kalsın. Arkadaşları Tanrı tanımaz olduğunu da bildirdiler diyor. Tanrı kelimesi ne zaman büyük yazılır? Bildiğimiz anlamda Tanrı, Allah, ilah sözcükleri, bakın dikkat. Bildiğimiz anlamda yani özel anlamda kullanıyorsak eyvallah tabii ki büyük olur. Ama onun dışında Tanrı tanımaz ifadesi kalıp bir ifadedir. Özel adı asla çağrıştırmaz. Aman dikkat. Kesinlikle bitişik yazılması doğru, orada sıkıntı yok. Ama T'nin küçük olması lazım. Aman dikkat arkadaşlar, o kalıp bir ifade. Tanrı tanımaz cepte kalsın, tıpkı Kadir Bilmez gibi. Tanrı tanımaz, Kadir bilmez. Kalıp ifadeler bitişik arkadaşlar, aman dikkat. Peki bitişikte sıkıntı yoktu zaten. T'nin küçük olmasına dikkat çekelim. Peki olduğunu da bildirdiler. Adeta yapboz tahtasına çevirmişlerdi. Adeta kelimesinin ilk aslında şapka olduğunu sanırım ilk videoda söylemiştik arkadaşlar. Orada hiçbir sıkıntı yok zaten. Bomba gibi devam ediyoruz, o doğru. Yapboz, yazboz bunlar bitişik zaten. Emir kipi varsa zaten bitişik yazıyoruz değil mi? Yapboz, yapboz, ateşkes. Değil mi? Çek yat. Bunlar emir kipi barındıran, yani yap, gel, git gibi emir barındıran ifadeler bitişik yazılıyor zaten. Orada hiç soru işareti yok. Devam. Ortamı kızılımsı, mavimtırak bir renk bürümüştü diyor. Kızılımsıda bir sıkıntı yok. Mavimtırakta tırak ı var. Hiçbir sıkıntı yok. Devam. Harika gidiyoruz. Elindeki kağıtlar alt alta gelecek şekilde diziliydi. Var mı burada bir sıkıntı? Elindeki kağıtlar alt alta gelecek şekilde diziliydi diyor. Alt alta da problem yok ama elindeki kağıtlar derken A'nın üzerinde şapka olmalı arkadaşlar. Bir yazım yanlışı var, aman dikkat. Toplumun anaerkil yapısı birçok olayda etkendi diyor. Anaerkil yapı. Ataerkil yapı. Ha tamam. Erkil, anaerkil, ataerkil. Aile yapısı, toplum yapısı. Bunların bitişik yazıldığını biliyoruz arkadaşlar. Neredesin? Heh, şuradasın. Anaerkil bitişik yazılmalıydı. Aman dikkat, cebinde kalsın. Ana sözcüğü ne zaman bitişik yazılır? Çok girmeyeceğim, çok girmeyeceğim. Birkaç örnek var çünkü ama en azından anaerkil bitişik, anaokulu bitişik, anayasa bitişik, cebinde kalsın. Çok girmeyeceğim ama ana mal, ana para girmeyeceğiz dedik ama baya baya anlattık. Onlar bitişik. Onun dışında birçok örnek var ayrı yazılan. Ana bilim dalı gibi, ana fikir gibi. Cebinde kalsın, konuşacağız şimdi. Peki ne diyor? Olayda etkendi. Ahlak dışı, iç dış sıra ayrı yazılır zaten. Neyin peşindesin? Ahlak dışı tabii ki ayrı yazılacak. İç dış sıra, çevrim içi hatta ayrı yazılır. Çok iyi bir örnektir. Cebinde kalsın. E hocam telefonda geç gitsin telefonları. Ne doğru ki telefonda? Saatler dakika arasında bile iki nokta koyuyorlar hala. Bu ne rezilliktir? Nokta konulmalı.
Değil mi? Tabii ki online'dan çeviri olduğu için çevrim içini maalesef bitişik yazıyorlar. Ayrı yazılması doğrudur. Dikkat, devam. Aklı sıra hiçbir sıkıntı yok. İç dış sıra ayrı demiştik. Oradakileri etkileyecek ve ana vatan hakkında bir şeyler anlatacaktı diyor. Ana vatan ifadesi kesinlikle ayrı yazılır arkadaşlar. İstisnai bir kullanımı yoktur. İçiniz rahat olsun. Kesinlikle ayrı olmalı. Anlatacaktı. Etrafındakiler onu zapt edemediler diyor. Şimdi zapt. Tamam. P, T. Zapt. Güzel. Etmek. Yani bir düşme göremiyorum ben. Yani biz zabıta falan, zabıt mı alakası yok. Düşme yok. Türeme de göremiyoruz. Ses düşmesi, türemesi yoksa niye bitişik olsun Allah aşkına? Tabii ki istisnai birkaç örnek dışında. Zapt etmek ifadesi arkadaşlar kesinlikle ayrı yazılır. Uyuma lütfen, çok çok önemli. Zapt. Tamam. Etmek ayrı, çok önemli. Bunun dışında mesela aklıma gelen kat etmek, bitişik, def etmek, bitişik, men etmek, bitişik. Bunlar cebinde kalırsa sınavda soru kaçırmazsın hocam. Bak çok net söyleyeyim, her şeyi bir kenara bırakalım. Şimdi 49 gün kampında zaten konu anlatımlarımızı tüm detayıyla yaptık. Sonrasında hocam 100 örnek serisi geldi ki çılgın. Sonrasında sıfır hata. Sıfır hata adı üzerinde hakkını verecek tabii ki. 100 örnek de adı üzerindeydi, hakkını ver dersen olduğu gibi sıfır hatayı düşünemiyoruz bile. Daha neler neler arkadaşlar, yazım kurallarına gireceğimiz videolar olacak. Kural üzerine tak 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 örnekler, ters köşeler, bunları konuşacağız. İstisnalar var, uyarılar var. Türk Dil Kurumu'nun verdiği, çok çok vurguladığı. Daha ne videolar bizi bekliyor. İçiniz çok rahat olsun. Sonrasında tüm bunlar bittikten sonra sıfır hata bitecek. Sonrasında show birkaç video gelecek. Çok çok önemli. Ve ardından sıfırdan paragraf kampına başlayacağız. Yepyeni bir kitapla, haberiniz olsun. Tamam, gönderme yapmış olalım. Peki devam. Alt etmek istedikleri şeyin alt üst olması alt alta gelebilecek kadar kötü bir şeydi. Bu ne Allah'ını seversen, bu cümle ne? Alt etmekte sıkıntı yok arkadaşlar. Ayrı yazılır. Alt üst bitişik, etmek ayrı, alt üst etmek alt alta ayrı yazılır. Bakın çok önemli. Yani bir cümlede 10 tane kural var ki çok çok değerli. Burada çok zor başlayıp kolay bir örnek vermişiz. Bir şeydi. Yani altlara dikkat çekip de bir şeyin, yani şeyin her zaman ayrı yazılması kuralına dikkat etmek de aman Allah'ım diyeceğimiz örneklerden. Devam. Hemen yan bahçedeki pisi pisi otunu getirdi. Pisi pisi otu, beş parmak otu. Ha, ot adları güzel. Tabii ki bitişik yazılır. Pisi pisi ifadesi bitişik yazılıyor. Çok çok etkileyici. Cepte kalsın. Beş parmak otu bitişik zaten da kattı. Yaptığı karışım etkili olacaktı diyor. Bir tehlike yok ama yine de hazır olalım. Olası bir ses olayının gösterilmemesi tehlikeli olabilir arkadaşlar. Ses olaylarının gösterilmemesi yazım yanlışıdır biliyorsunuz. Yani yaptı falan değil, yaptı demeli değil mi? Yapmıştı değil, yapmıştı olmalı gibi. Bu tarz şeylere de dikkat etmek lazım. Aman dikkat. Bir de lüle taşı lazım demişti. Lüle taşı taş ayrı yazılır. Aman dikkat, bütün taşlar. Dikili taş, değil mi? Meteor taşı, gök taşı, taşların hepsi ayrı. Oltu taşı ayrı ve o büyük dikkat yer adı. Evet, geldik bir diğer cümleye. Ne diyor hocam cümlemiz? Bakın dikkat. Bu baş ağrısı da nereden çıktı dedi. Yanına gelen kişi göstererek. Türkçe'de iki tane baş ağrısı kullanımı var. Bir, bildiğimiz anlamda başımızın ağrıması hocam. Yani Bir baş ağrısı vallahi sabahtan beri arkadaşlar hiç gitmedi geçmedi dedim mesela. O zaman ayrı, ama bir kişiyi kastediyorsanız lan bu baş ağrısı nereden çıktı ya falan demeyiz de demeyelim tabii, öyle bir kullanımımız olmasın ama diyelim ki dedik. Sürekli konuşan, konuşarak rahatsız eden bir arkadaşımız var. Diyelim ki geldi böyle yanına, neyse falan da bu baş ağrısı nereden çıktı vurgusu. Yani bir kişiyi kastederek söylenen baş ağrısı, yani sürekli sorun yaratan, sıkıntı çıkaran bir kişi için kullanılan baş ağrısı bitişik yazılır. Burada da bitişik yazılmış zaten, sıkıntı yok. Devam o zaman, burada sıkıntı yok. Çok iyiydi. Tamam eyvallah, yanına gelen kişiyi göstererek. Bir çıkış yolu arıyordu. Çıkış yolu ifadesi ayrı yazılır. Devam. Her ne kadar etrafındaki kişiler bağ bozumu zamanı gelen çıkarcı kişiler gibi dursalar da sorun çıkarabilirlerdi diyor. Bağ bozumu. Zaman ifade eden sözcükler. Gün ortası, gece yarısı değil mi? Aman dikkat. Bağ bozumu kesinlikle ayrı olmalı. Cebinde kalsın lütfen. Bağ bozumu çok iyi bir sözcüktü. Tamam devam bakalım. Herhangi bir sorun yok. Ön yargılı olmak iyi değildi diyor. Ön yargı ifadesinin ayrı yazılması gerektiğini biliyoruz. Ön yargı, ön söz, ön izleme, ön gösterim, ön lisans, bunlarda hiçbir sıkıntı yok ama ön ayak olmak mesela. Ön ayak bitişik arkadaşlar. Cebinizde kalsın. Çok iyi bir deyimdir. Ön ayak olmak yani öncü olmak, ilk olmak anlamında eyvallah cepte kalmalı. Öngörü, öngörmek değil mi? Kesinlikle bitişik yazılan ifadeler arkadaşlar. Ön sezi, bunlar kesinlikle cepte kalmalı. Onun dışında hep ayrı yazıyoruz zaten. Devam neydi? Neredeydik? Şuradaydık. Kimi zaman kimi insanlar ekşi surat olabilir. Şuraya kadar geldik. Güzel. Kimi insanlar ekşi surat olabilir. Ekşi surat kişilik özelliği ayrı yazılır, unutma. Devam. Kimisi demir yumruk olabilir diyor. Demir yumruk ifadesi de yine ekşi surat gibi, eski toprak gibi kişilik özelliği, yani kişisel bir özellik nihayetinde demir yumruk tabii ki ayrı olmalı. Devam. Aşık kemiği kadar faydası olmayanlar bile vardı. Aşık kemiği derken aşık kemiği değil tabii ki. Bir aşık olmak var. Sevdalanmak, tutulmak tabii ki anın üzerinde şapka olur orada. Ama aşık kemiğinde şapka yok arkadaşlar. Devam. Neredeyiz? Vardı. İşbirliği yaptıkları birlik sözcüğü birliği ifade etse de ayrı yazılır demiştik arkadaşlar. Aklınızda böyle kalıcı olacaktı. Ayrı yazılmış zaten, sıkıntı yok. Zaman güzel sonuç alıyorlardı. Yer kürenin bu tarz insanlara alışık olmadığı belliydi. Yer küre derken haydi hocam işte kazanacağımız sözcüklerden bir tanesi buydu arkadaşlar bu videoda. Yer küre ifadesi bitişik yazılıyor. Lütfen cebinizde kalsın. Devam. Hava küre bile böyle insanlardan hoşlanmazdı. Hava küre ise ayrı yazılıyor. Burada tam tersini yaparak iki önemli sözcüğü de cebinize koymuş, aklınıza katmış, karıştırmış olduk hocam. Çok önemli. Tekrar ediyorum. Yer küre bitişik, hava küre ayrı, yarım küre ayrı, yarı küre ayrı. Bakın yarım ve yarı İkisi de ayrı. Aman dikkat, cebinde kalsın. Hoşlanmazdı. Bahçedeki bal arısı ile yarışacak. Bal arısı kesinlikle ayrı yazılacak arkadaşlar. İle yarışacak. Cinsten üretken insanlar varken bunlar neydi böyle diye söylendi diyor. Süperdi. Harika. Harika. Bakalım kaç tane yanlış bulduk. 1, 2, 3, 4 güzel. 5 orada var. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane yazım yanlışı gördük arkadaşlar. Tam 16 yazım yanlışım. Yani şöyle baktığımız zaman Çal yaka falan tehlikeli olabilir. Hal mesela şunu görmek çok iyi. Görebilmeniz bunu müthiş arkadaşlar. 1001 harika. Kağıtlardaki A'nın üzeri yani şapkalar tehlikeli onu söyleyeyim. Şapka çok akla gelmez çünkü. Onun dışında zapt etmek çok iyiydi. Pisi pisi fena değil. Yer küre bence müthişti. Yer küre bağ bozumu çok çok önemli. Kesinlikle cebinizde kalması gereken ses olayları da arkadaşlar. O zaman harika bir metni daha karşınıza çıktık. Bakın bir metinde en az 15-16 yazım yanlışı görüyoruz. 3 videodur öyle. 15'i rahat geçiyoruz gibi görünüyor sanki. Bu ortalama en kötü 6-7 kural demek. Çok önemli 6-7 kural demek. 3 videoda 30-35 tane kural arkadaşlar. 20-25-30-35 arasında müthiş kurallar tekrar edilmiş oldu demek. İçiniz rahat olsun. Birkaç yazım videosu daha bizi bekliyor. Biraz daha böyle kural odaklı bir yazım videosuyla karşınıza çıkacağım bundan sonra. Ondan sonra da yavaş yavaş ses, en son olarak da noktalamayı konuşacağız. Bu kamp bittikten sonra da sıfırdan paragrafa geçiyor olacağız. O zaman haydi hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.